Some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to get on. You just catching up to what I.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can, bu arkadaşlar Survival Games'in yeni hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın bugün şimdi size ne göstereceğim. Bak çat. Alamadım, çat aldım. Bakın şimdi. Bunu aldık ya arkadaşlar. Şimdi biz bu Salih arkadaşımızı mesela bir dakika. Aynen. Çok akıllısın sen be kardeşim. Bir de çok çok akıllısın bak. Bu arkadaşımız da baya baya akıllı çıktı. Bu Salih'in bayağı canı azdı zaten. Tahmin ettiğim gibi. Şunları da alalım. 3. Belki de siz şerefsizlik deyin ama yani bu server'ın da bu olayı çok güzel be abi be. Çok güzel be abi be. Bak şu sol tarafta 2 kişi var, gördün mü? 3 kişi var hatta, 3. Sen kimi kimi yakıyorsun lan? Hayırdır oğlum? Hayır oğlum. Sen kime kimi yakıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun güzel kardeşim? Oha, server'ı kesin lan. <laughs> Ne oluyor oğlum? Bir anda herkes öldü gitti. 1. Mesela şimdi ben bu videoyu böyle direkt atsam, hiç editlemeden. <laughs> Yani size küfür edermiş gibi olur mesela. Abi adam akıllı fight yapmadık lan. 8 kişilik şeyi kestim neredeyse. Bak bir kılıç neyi değiştirdi gördünüz mü? Ya artık bu server'ın iyi bir yanı mı yoksa kötü bir yanı mı anlamış değilim ama. Şuradaki chest alamadım da neyse, bakayım adama. Adam B of be, adam akıyor baba. Adam akıyor. Ha, team olalım, team. Kimle kapışacağız hıyar? Okumda yok ki. Ne oluyor lan? Ciddi misin sen? Tamamdır, GG. <laughs> Abi ikinci partta görüşmek üzere diyeyim ya. Bilmiyorum ki, çok kısa oldu la bu. Hadi görüşürüz. İkinci parttan herkese arkadaşlar. Bakın yine aynı boku yiyeceğim. Bunu alabildim. Aynen bu sefer alabildim. Herkes ortaya bir koşsun da bakalım bir. Veyahut da başka birileri de satın almışlar. Bu sefer 16 kişi var arkadaşlar serverda. Yani bu map'te. Bakalım neler neler olacak. Umarım başkaları da benim yaptığım gibi yapmaz. Düşünceli. Bu heriften korkuyorum ben ama. Bakacağız ama. Deneyeceğiz.
Tamam. Ah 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 ah. Ananı be. Ananı bu sefer yemedi. Gençler odalar dolmuyor dedim, ben de buraya geleyim. Özlemişim kendi skinimi de zaten. Bakalım neler olacak. Sen niye yemedin lan? Yesin oğlum. 0 5,5 buçuk kalple aldım lan. Sen niye yemedin orada? Allah Allah. Hatta adam önceden yemiştir, bilmiyorum. Düşünceli. En çok sevdiğim bu arada SG'dir benim. Bu PvP'lerde de. Bir de mini games'lerde her türlü SG ya. Ne? Bildiğiniz SG git. Süper bir şey. İkinci mini games olarak da arkadaşlar. Sen bir yan bakayım böyle. Şu oltan yapmaktan ne anlıyorsunuz anlamıyorum ki ya. Ne anlıyorsunuz abi? Al bunu yaptı şimdi. Neyine gitti? Al. 1,5 kalbin vardı, öldüm mesela. Ne yani? Ne? Oltayı sürekli spam yapmakla ne anlıyorsunuz? Ben de bunu anlamıyorum ki yani. <clears throat> Bakalım bu herif nasıl bir şey çıkacak. Bu arada ben böyle kullanıyorum envanteri. It is pro ha? Hate manyak. Ben ne yapacağım gel. Çok hoşmuş. Ama banana. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim lan. Gel lan. Kullanmayın abi şunu artık ya. Adam ciddi ciddi kullanıyor AQ. Yeme vakti. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Yedim. Güzel. Bir oyun daha girelim gençler. Bu da son oyunumuz olsun. Şu an kaç dakika olduğunu da bilmiyorum. Gecenin de bir vakti zaten. Şu an editleyip bilgisayar açıp bırakıp hemen uyumam lazım. Geç oldu. Yarın okulum var. <sighs> Sen kimsin? Ben niye yanmayı kesmedim? Bu anlamadım ki. 3 2 kalbim kalmış. Ben hayırdır?
Bu adamın taktik yapmamam lazım. Yoksa işimiz yaş gençler. 4 kalbim var. Kaç okum var? 3 tane dokum var. Çok alakasız bir şekilde. Aha 3 kalbi varmış lan adamın da. Çüş. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Bye bye.